elli birinci föyümüz zayıf asit ve zayıf bazlarda denge. Ee, asit bazların ilk föyünde pH, pOH hesaplanması, e, kuvvetli asitlerle ya da kuvvetli bazlarla genelde yapılan işlemleri yapmıştık. Zayıf asit veya zayıf bazlarda denge. Zaten denge olabilmesi için bir asit ya da bazın zayıf olması gerekiyor. Asit ya da bazın zayıflığının tek ölçütü var, o da sudaki iyonlaşma yüzdesi. Bir asit ya da baz suda yüzde yüz iyonlaşıyorsa kuvvetli, eğer yüzde yüzün altında iyonlaşıyorsa zayıf asit ya da zayıf baz olarak tanımlanıyor. yüzde doksan dokuz bile iyonlaşıyorsa zayıf asit ya da zayıf baz olarak kabul ederiz. Kuvvetli olarak tanımlanması için yüzde yüz iyonlaşması gerekiyor. Tabi burada bir ayrıntı var. Ee, çözünme ile iyonlaşma farklı şeyler. Bütün asit ya da bütün bazlar suda yüzde yüz çözünür. Ama iyonlaşması kuvvetlerde yüzde yüz, zayıflarda yüzde yüzün altında kalıyor. Şöyle bir mantık. Mesela H C L suya atılırken hidrojen artı klor eksi iyon şeklinde parçalanıyor. H F de öyle. Hidrojen artı flor şeklinde iyonlaşıyor. yüz mol H C L'nin içinde yüz hidrojen yüz klor varken suda da yüz hidrojen iyonu yüz klor iyonu olarak, yani yüzde yüz parçalanmış kuvvetli asit olarak tanımlanıyor bu. H F de suda hidrojen ve flor diye ayrılmıştı. yüz tane hidrojen yüz tane flor içeren bir bileşik. Ama suda hidrojen yüz olması gereken on tane, flor yüz olması gereken on tane olarak alınıyor. Yani bu yüzde on parçalanmış zayıf asit olarak tanımlanıyor. yüzde yüz parçalanıyorsa kuvvetli, yüzde yüz parçalanmıyorsa zayıf. Kuvvetlerde yüzde yüz dönüşüm olduğu için girenler diye bir şey kalmıyor. Sadece ürünler var. Dolayısıyla dengeden bahsedemiyoruz kuvvetlerde. Zayıflarda on mol hidrojen, on mol flor var. doksan mol da H F olarak kalıyor. Yani yüzde yüz parçalanma yok. Hem girenler var hem ürünler var. Ee, o yüzden dengeden bahsedebiliyoruz. Eğer bir asit ya da baz için tepkimede çift yönlü ok varsa asit ya da bazın zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Tek yönlü ok varsa kuvvetli. Ya da şöyle bir mantık. Girenlerdeki sayı ile üründeki sayı aynıysa kuvvetli asit ya da kuvvetli baz, sayılar birbirini tutmuyorsa zayıf asit ya da zayıf baz olarak tanımlanacak. Şimdi zayıflarda herhangi bir asit ya da bazın parçalanmasını yazdıktan sonra K dediğimiz denge sabitidir. K B de öyle. Asitlik sabiti ya da bazlık sabiti olarak geçiyor. Asitlerde yine denge sabiti yazacağız. Kurallar aynı. Formül ürünler bölü girenlerde. Yine katılar sıvılar yazılmıyor. Gazlar, iyonlar ve suda çözünenler yazılıyordu. O yüzden denge sabiti H çarpı A bölü H'a, ürün bölü giren olarak yazılıyor. Bazıları da aynı şekilde B çarpı H bölü B O H yazmışız. Yani ürün bölü giren yazıyoruz. Yine katı sıvı yazılmıyor. Aynı kural geçerli. Ee, en çok kullandığımız değerlerden bir tanesi şuydu. yirmi beş santigrat derece hidrojenle hidroksitin çarpımı on üzeri eksi on dörttü. Aynı şekilde K ile K B'nin çarpımı da on üzeri eksi on dört olarak alınıyor. Yine pH bulunurken eksi logaritma hidrojen alıyorduk. P O H bulunurken de eksi logaritma hidroksit olarak alıyorduk. Burada da P K ya da P K B diye değerler var. Yine toplamı on dört olacak şekilde alınıyor. Yani çok fazla kullanmıyor sorularda ama yine de bilelim.
Şimdi geçen derste sürekli şöyle işlemler yapmıştık. Mesela on üzeri eksi iki molar H C L için pH kaçtır demişiz. Burada aslında hiçbir tepkime yazmadan şöyle çözüyorduk biz. Hidrojen artı klor olarak parçalanır. Burası on üzeri eksi iki iken H C L kuvvetli asit olduğu için direkt buraya da on üzeri eksi iki yazabiliyoruz. O yüzden pH değeri iki olarak alıyorduk. Geçen derste sürekli böyle sorular yapmıştık. Şimdi bir alttaki örnek çok önemli. on üzeri eksi iki molar H F için pH kaç? Üstteki sorunun değerleri de soru tarzı da aynı. Ama burada şunu yapamıyoruz. H F suya atıldığı zaman aynen üstteki gibi hidrojen artı flor diye ayrılıyor. Yalnız buraya on üzeri eksi iki yazarken buraya on üzeri eksi iki yazamıyoruz. Çünkü H F zayıf asit. Zayıf olduğunu da şuradan anlıyoruz. K değerini vermiş. Eğer bir asit ya da baz için K değeri, K B değeri veriliyorsa bunun zayıf olduğunu anlayacağız. O yüzden çift yönlü ok ortaya çıkıyor. Şimdi on üzeri eksi iki iken buraya on üzeri eksi iki yazamıyoruz çünkü yüzde yüz parçalanamıyordu. X diyelim. Buna da X diyelim. Şimdi K değerini vermiş. K denge sabiti ürün bölü girendi. Ürünlerde hidrojen var. X olarak almışız. Flor da X. X çarpı X. Girenler on üzeri eksi iki eşittir on üzeri eksi altı olarak vermiş. X kare eşittir on üzeri eksi sekizden X buradan on üzeri eksi dört çıkıyor. E, X dediğimiz zaten hidrojen olduğu için pH değeri eşittir dört olarak cevap olarak alabiliriz bunu. Bakın üstte böyle bir şey yapmamıştık çünkü kuvvetli asit ya da kuvvetli bazsa direkt pH molariteden hesaplanıyor. Ama zayıflarda böyle bir işlem yapmak zorundayız. Bir alttaki soruda da aynı şey geçerli. Şimdi e, sıfır virgül bir molar asit ama pH'i beş vermiş. Eğer buradaki gibi molarite ile pH birbirini tutmuyorsa asit ya da bazın zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Haşa suya atıldığı zaman hidrojen artı A olarak parçalanacak. Buraya sıfır nokta bir molar vermişiz. Bunu pH'i beş olduğuna göre hidrojen molaritesi on üzeri eksi beş. Katsayılar aynı olduğu için A'nın molaritesi yine on üzeri eksi beş çıkacaktır. Şimdi K değerini bizden istiyor. Ürün bölü giren hidrojen çarpı A bölü H'ydı. Yani on üzeri eksi beş çarpı on üzeri eksi beş bölü sıfır nokta bir. Oradan da on üzeri eksi dokuz K değerini bize verecek. Hesaplanmış oluyor bu durumda. Bu sefer N H üç var, yani zayıf bir baz. Bunun parçalanmasını ezbere bileceğiz. Normalde asit ya da bazlar çok kolay parçalanır, asit baz verecekler. Sadece N H üçün parçalanmasını biz ezbere bilelim. N H üç suya atıldığı zaman N H dört artı, yani amonyum iyonu artı hidroksit olarak parçalanıyor. E, baz olduğu için O H iyonu açığa çıkararak tepkimeye giriyordu. Şimdi e, sıfır nokta sıfır bir molar N H üçün pH değeri sekiz olduğuna göre K B değerini bizden istiyor. K B ürünler bölü girenlerden hesaplayacağız. Burada şöyle bir tuzak var. Her zaman kuraldır. Asitlerde pH, bazlarda pOH kullanmak zorundaydık. E, bu madde baz. N H üç baz olduğuna göre zaten pH sekiz ise baz oluyor. pH sekiz olduğuna göre, baz olduğuna göre biz pOH'ı kullanmak zorundayız. pH sekiz ise pOH'ı altı yapar. pOH altı olduğuna göre O H'ın molaritesi on üzeri eksi altı. Onu da burada yerine koyacağız. on üzeri eksi altı.
Katsayılar aynı olduğu için N H dördün de e, değeri on üzeri eksi altı çıkıyor. Burada yerine koyacağız. Ürünler bölü girenler. N H dört çarpı O H bölü girenlerde N H üçü sıfır sıfır bir vermişiz. Buradan on üzeri eksi on olarak hesaplanacak sayısal sonucu. Yine e, diğer soruda da arkadaşlar H A asidi suda yüzde bir iyonlaştığına göre yüzde yüz iyonlaşmıyorsa e, zayıf olarak alıyorduk. Bu da zayıf asit olduğu için zaten konu başlığı da zayıf asit baz olduğu için hep böyle sorular gelecek. H artı A olarak parçalanıyor. Yani ilk adım hep asit ya da bazı parçalıyoruz. Burayı sıfır nokta bir vermiş. Zayıf olduğu için buraya sıfır bir sıfır bir yazamıyoruz. Zaten yüzde bir iyonlaştığını söylüyor. sıfır birin yüzde biri çarpı bir bölü yüz olarak yüzde birini alacağız. on üzeri eksi üç yapacak. Yani bu sıfır birden on üzeri eksi üçü parçalanıyor. Katsayılar aynı olduğu için hidrojen on üzeri eksi üç ise A da on üzeri eksi üç olacak. Şimdi A şıkkını bulmuş olduk. Hidrojenin değeri on üzeri eksi üç çıktığına göre pH değerimiz üç olarak alacağız. Bakın zayıf olduğu için molaritesine göre on üzeri eksi bir, pH bir çıkması gereken üç çıkıyor. Yani molarite ile pH birbirini tutmuyorsa asit, zayıf asit olarak alınacak. B şıkkında da K değerini istemişiz. Yani denge sabiti. Ürün bölü giren de. Ürünlerde hidrojen var. on üzeri eksi üç çarpı A var. on üzeri eksi üç bölü girenler H A yani sıfır nokta bir olarak vermiş. Buradan on üzeri eksi beş olarak çıkacak sayısal sonucu. Bu soru da bu şekilde. Şimdi diğer soruda da aynı mantık. Yine H A zayıf bir asit. Bunu parçalıyoruz. Hidrojen artı A olarak parçalanacak. Burayı sıfır nokta sıfır bir molar vermiş. Klasik sorular hep. K değerini verip pH'ini istiyor bizden. Şimdi pH zayıf asit olduğu için bu sıfır sıfır bir iken buraya sıfır sıfır bir yazamıyorduk. Ne yazacağımızı bilmediğimiz için x diyelim. Şöyle x. K değerini vermiş zaten. Şimdi K eşittir ürün bölü giren. X çarpı x yani x kare bölü girenler sıfır sıfır bir eşittir on üzeri eksi sekiz olarak vermiş. Şurada soruda vermiş. X buradan on üzeri eksi on, on üzeri eksi beş kalıyor. Şimdi x dediğimiz hidrojenin değeri olduğu için A şıkkını bulmuş olduk. Yani pH değeri direkt beş olarak çıktı. B şıkkına da iyonlaşma yüzdesini istiyor. Onu da şöyle yaparız. Şimdi sıfır nokta sıfır birde x kadar yani sıfır nokta sıfır bir molar e, asitten on üzeri eksi beş kadarı parçalanıyorsa yüzde kaçı parçalanmış diye denklem kuruyoruz. İyonlaşma yüzdesi de bu şekilde hesaplanıyor. Şimdi burayı yüzde çarpsak, burayı yüzde çarpsak on üzeri eksi üç, tekrar yüzde çarpıyorum. on üzeri eksi bir. Yani yüzde sıfır nokta bir. Yani başka bir deyişle binde bir olarak hesaplanmış oluyor bu soruda da. Bu sorunun çözümü bu şekilde. Şimdi bir alttaki soru yeni bir soru tarzı. E, sıfır nokta bir molar X için pH'ini vermiş. Daha doğrusu hepsinin pH değerlerini vermiş. Asitlerde her zaman pH, bazılarında pH kullanacağız. Bu soruda şunu istiyoruz. E, bunlardan hangisi asit, hangisi baz? Bunu bulmak kolay. Hangisi kuvvetli, hangisi zayıf ona karar vereceğiz. Şöyle bir kural var. Eğer molarite ile pH birbirini tutuyorsa asit kuvvetli asit.
Molarite ile pOH birbirini tutuyorsa kuvvetli baz, tutmuyorsa zayıf olarak alacağız. Mesela şu sıfır bir on üzeri eksi bir demek. on üzeri eksi birin pH'ini bir vermiş, yani birbirini tutuyor. O zaman bu kuvvetli bir asit olacak. Kuvvetli asit olarak alıyoruz bunu. Bakın bu da sıfır bir, yani on üzeri eksi birin pH'ini dört vermiş. Yani on üzeri eksi birin pH'i bir çıkması gerekirken dört olarak veriyor, birbirini tutmuyor. Demek ki bu yüzde yüz parçalanmayan, yani zayıf asit olarak alınacak. Bakın Z maddesi için sıfır sıfır bir demek on üzeri eksi iki de. Yalnız pH on iki bu baz olduğu için biz pOH'a bakacağız. pOH'ı iki yapıyor. on üzeri eksi iki pOH iki birbirini tuttuğu için kuvvetli baz olarak kabul edeceğiz. Ee, burada da sıfır nokta sıfır bir yine on üzeri eksi iki baz olduğu için pOH'a bakacağım. pOH'ı dört yapıyor. on üzeri eksi iki pOH'ı dört birbirini tutmadığına göre zayıf baz olarak alacağız. Eğer molarite ile pH birbirini tutuyorsa kuvvetli asit, molarite ile pOH birbirini tutuyorsa kuvvetli baz, ama molarite ile pH ya da pOH ile birbirini tutmuyorsa bu yüzde yüz parçalanmadığını, yani zayıf olduğunu gösteriyor. Peki burada son bir tane örnek var. Ee, sıfır nokta sıfır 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 bir yani bir, iki, üç, dört virgül kaydırmış. Yani on üzeri eksi dört molar H A asidi için asit olduğunu söylüyor. Hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlikle sorusu, ona dikkat edeceğiz. Şimdi on üzeri eksi dördün pH'in dört olması hani çok doğru gibi geliyor ama kesin değil. Çünkü bu kuvvetli bir asitse pH'e dört deriz ama zayıf asitse farklı bir şey çıkabilir. Yani yüzde yüz parçalanmadığı için belli değil. E, asit olduktan sonra kesinlikle turnusolu kırmızı yapar. iki kesinlikle doğru olarak alınacak. Elektriği iletmesi de kesin doğru ama çok iyi iletip iletmediğini bilmiyoruz. Eğer kuvvetliyse çok iyi iletir, zayıfsa çok iyi iletmez diye kesin olarak alamıyoruz. Yalnız iki olarak kabul edeceğiz. E, asitin kuvvetli ya da zayıf olduğunu bilmediğimiz için bir ile üçe bir şey diyemedik. Yalnız iki olarak alıyoruz cevabı. Diğer sayfaya gelirsek burada e, tabii müfredattan çıkarılan, daha doğrusu bu sene soru bankalarından da çıkarıldığı için biz de anlatmayacağımız bir kısım var. Sadece tanım olarak olacak tampon çözeltiler var. Başka bir ismi zayıf asit ya da zayıf bazlarda ortak iyon etkisi olarak geçiyor. Biz tanımı şöyle alacağız. Zayıf asit ya da zayıf asit tuzu artı ya da zayıf baz artı zayıf baz tuzu şeklinde olan karışımlara tampon çözelti diyeceğiz. Mesela e, H F ile K F'den oluşan bir çözeltiye tampon çözelti deriz. H F zayıf asit, K F tuz olduğu için. Ya da H C N ile N A C N. H C N zayıf bir asit, sodyum siyanür bununla ilgili bir tuz olduğu için. N H üç zayıf baz, N H dört C ile bununla ilgili bir tuz. C H üç C O H organik asit, zayıf asit, onunla ilgili bir tuz var. Zayıf asit artı zayıf asit tuzu ya da zayıf baz artı zayıf baz tuzu varsa bu çözeltilere tampon çözelti diye tanım yapabiliriz. E, bunların sayısal soruları vardı önceden müfredatta. Şu an soru bankalarında da bunları almadıkları için arkadaşlar bunları geçiyoruz. Bunlar önemsiz şu an direkt. Sadece zayıf asit ya da zayıf baz tuzu, zayıf e, baz ya da zayıf baz tuzu olursa tampon çözelti olduğunu bilirsek bizim için yeterli. Şimdi diğer sayfaya gelirsek arkadaşlar, e, bu son başlığımız bu föyün. E, hidroliz diye bir başlığımız var. E, tabii bunda yine sayısal soruları vardı eski müfredatta ama şu an sadece yorum olarak bilirsek yeterli.
Şimdi hidrolizin tanımı şu. Suda meydana gelen kimyasal çözünmeye hidroliz deniyor. Suda meydana gelen kimyasal çözünmeyi yapan maddeler de zaten asit bazlar. Mesela sodyumla potasyumun suda çözünmesi de kimyasal. Yani sodyum, potasyum, bunun dışında tüm asitler ve tüm bazlar, e, bunların sudaki kimyasal çözünme olduğunu söyleyebiliriz çözünmelerinin. E, suda meydana gelen kimyasal çözünmeye de hidroliz deniyor. Tabii bu konuda e, hidrolizi meydana getiren maddeler tuzlarla ilgili olacak. E, madde tuzsa suda çözünüyor. Eğer suda kimyasal olarak çözünüyorsa hidroliz olayı diyeceğiz. Fiziksel çözünüyorsa hidroliz olarak tanımlanıyor. Şimdi üç çeşit tuzumuz var. Bir kere tuz olması için mutlaka asitle baz tepkimeye girmeli tuz olması için. Eğer kullanılan asit kuvvetli asit, baz da kuvvetli bazsa tuza nötr tuz deniyor. Kuvvetli asitle zayıf baz tepkimeye girerse asidik tuz. Baz kuvvetli, asit zayıfsa bazik tuz oluyor. Yani kısacası kim kuvvetliyse onun özelliğini taşıyor. İkisi de kuvvetliyse nötr tuz olarak tanımlanıyor. Şimdi ikisi de zayıf olursa, zayıflıkları eşit olan tuzlar varsa yine nötr olarak tanımlanır ama genelde zayıflığı eşit olan asit ve baz yok. Yani mutlaka biri diğerine göre daha baskın çıkıyor. Şimdi nötr olan tuzlar hidroliz olmuyor. Yani nötr tuzlar suda çözünüyor ama olay fiziksel olay olduğu için hidroliz olarak tanımlanamıyor. Asidik ya da bazik tuzların zayıf olan parçaları hidroliz oluyor. Burada da tanım var zaten. Nötr tuzlar hidroliz olmaz. Asidik ya da bazik tuzların zayıf parçaları hidrolize uğruyor arkadaşlar. Şimdi üniversite sınavında bununla ilgili çıkan sorularda bir maddenin asit ya da baz olduğunu vermediler. Ama kuvvetli mi zayıf mı olduğunu mutlaka soruda belirttiler arkadaşlar. Yine de biz ezberleyelim. H C L, H N O üç, H iki S O dört, H B R bunlar kuvvetli olan asitler. Sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, özellikle şu ikisini bileceğiz. Kuvvetli bazlar. Zayıf asitlerin hepsi sorulabilir. H F, H C N, asetik asit, karbonik asit hepsi zayıf asit. Zayıf bazlardan da genelde N H üç ya da gümüş hidroksit çıkıyor. Zayıf baz olacak. Şimdi bunun sorusu şöyle geldi. Üniversite sınavında da zaten bir kere birkaç kere sordular, hep şöyle geldi. Aşağıdaki tuzlardan hangisi hidroliz olur ya da olmaz diye sordular arkadaşlar. Şimdi buna karar verirken tabloyu da, üstteki tabloyu da mutlaka verdiler çıkmış sorularda. O yüzden işimiz biraz daha kolay. Şöyle mesela sodyum klorür hidroliz olur mu olmaz mı diye sorduğu zaman sodyum klorür şöyle oluşuyor. Bakın sodyum, sodyum hidroksitten geliyor kuvvetli baz. Klor H C L'den geliyor kuvvetli asit. Yani kuvvetli baz artı kuvvetli asitten oluştuğu için e, bu nötr bir tuz. Nötr tuzlar kesinlikle hidroliz olmuyordu. Şimdi K N O üç, K ile N O üç parçaları. K kuvvetli bazdan K O H'tan geliyor. N O üç kuvvetli asit H N O üçten geliyor. Yine nötr tuz, yine hidroliz meydana gelmez diyeceğiz. K F tuzu. K kuvvetli bazdan, flor zayıf asitten geliyor. Yani burada kuvvetli baz artı zayıf asit. O zaman bu bir bazik tuz olacak. Bazik özellik gösterdiğine göre hidroliz meydana geliyor arkadaşlar.
N H dört C L, C L H C L'den geliyor kuvvetli asit. N H üç, N H dört, N H üçten geliyor zayıf baz. Asit kuvvetli, baz zayıf olduğu için e, bu bir asidik tuz olarak özellik taşıyor. O yüzden hidroliz meydana gelecektir. E, sodyum, sodyum hidroksitten geliyor kuvvetli baz. C H üç C O da zayıf asitten geldiği için bu bazik bir tuz. Bazik olduğu için bu da hidrolize uğrayacaktır. Yine gümüş ve brom varsa gümüş bakın buradan geliyor zayıf baz. Brom kuvvetli asitten geldiği için bu e, asit özelliği taşıyan bir tuz olduğu için, asidik tuz olduğu için yine hidroliz olacak. Eğer şöyle bir ayrıntı sorulursa hidroliz olan hangi parçadır diye, o da şurada vardı. E, asidik ya da bazik tuzların zayıf olan parçaları hidroliz olur demiştik. Mesela K F'de flor zayıf parça, N H dört C L'de N H dört zayıf parça, e, burada C H üç C O asetat kökü zayıf parça, burada da gümüş zayıf parça. Zayıf olan parçalar hidroliz olur. Dolayısıyla zayıf asit artı zayıf bazdan oluşan bir tuz varsa iki parçada hidroliz olur diyeceğiz. Zayıf olan tüm parçalar hidrolize uğrayabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu sayfada da bir e, tekrar sorusu yapacağız sadece. E, mesela sıfır nokta bir molar H F için pH kaçtır? Yani bu konunun e, klasik sorusu bu, o yüzden bir tekrar örneği çözmüş olalım. Şöyle yapıyorduk. Şimdi bunda K değerini verdiğine göre bu bir zayıf asit. Zayıf asit olduğu kesin. E, eğer K ya da K B değeri veriyorsa asit ya da baz zayıf olacak. Denge işareti varsa zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Bir de şöyle bir kural vardı. Buraya yazılan sayıyla buraya yazılan sayı birbirini tutmuyorsa yine zayıf olduğunu söylemen e, şartı olarak söylenebilir. Ama K ya da K B değeri varsa zayıf olduğunu anlayacağız. Zayıflarda da şu kural vardı. Buraya sıfır nokta bir molar yazınca buraya sıfır nokta bir, sıfır nokta bir diyemiyoruz. yüzde yüz parçalanmadığı için. Kaç diyeceğimizi bulacağız. Buraya x, buraya da x diyelim. K denge sabiti eşittir. Ürün bölü girendi. X çarpı x yani x kare ürünler bölü girenler sıfır nokta bir'di. on üzeri eksi beş olarak vermiş. on üzeri eksi bir, on üzeri eksi beş çarparsam on üzeri eksi altı. X kare on üzeri eksi altı ise x buradan on üzeri eksi üç çıkıyor. X dediğimiz hidrojenin değeri olduğu için pH üç oluyor. Cevap oluyor yani bu. Bakın şöyle sıfır bir yani on üzeri eksi bire göre pH bir çıkması gerekirken üç çıkıyor. Bu da asit ya da baz, asitin zayıf olduğunu gösteriyor bize. Bu şekilde yorumlanabilir. E, tampon çözeltinin sayısal sorusu, onu geçiyoruz. Yani bu müfredatta artık kesinlikle olmadığı için uğraşmaya hiç gerek yok. Şimdi son bir örneğimiz var. Konu kısmı tamamlanmış oluyor. E, zayıf bir asit olan H A çözeltisine su eklenirse. Şimdi, şimdi zayıf asit ya da zayıf bazlara su eklendiği zaman e, örneğin bir zayıf asit düşünelim. Zayıf bazda da aynı şey geçerli olacak. Suda yüzde bir iyonlaştı, e, iyonlaşıyor diyelim. Üzerine su eklendiği zaman sonuçta suda iyonlaşıyor. Suda parçalanıyor. Zayıf asit ya da zayıf baza su eklendiği zaman daha çok parçalanacak. Yani sudaki parçalanma oranı arttığı için mutlaka iyonlaşma yüzdesi artacaktır. Yani biri kesinlikle doğru alacağız. Zayıf asit de olsa, zayıf baz da olsa üzerine su eklendiği zaman kesinlikle iyonlaşma yüzdesi parçalanır. Yani suda parçalanmasına kaynaklanıyor. Şimdi K değeri arkadaşlar su eklendiği zaman değişmez. Çünkü K denge sabiti sadece sıcaklıkla değişiyordu. Kesinlikle sabit kalır. Üçüne hidrojen iyon sayısı artar. Bunu doğru olarak alacağız. Nedeni de şu.
Şimdi e, H A mesela zayıf bir asit suya atıldığı zaman hidrojen artı A olarak parçalanıyordu. Su ekleyince iyonlaşma yüzdesinin artması dengenin sağa doğru gittiğini gösteriyor. Sağa doğru gidiyorsa sağdakiler artıyordu. Yani hidrojen mol sayısı, e, mol sayısı artmış olacak. Şimdi molaritesi derişim dediği zaman yine molarite eşittir mol bölü hacim. Bu bizi yanıltmasın. Su eklendiği için hidrojen molü artıyor. Ama hacmi e, iki katına çıkacak. Daha çok artacak. Bizim yaptığımız etki daha fazla olduğu için molaritesi toplamda azalmış olacak. Yani derişimi artar yanlış, azalır olacak. bir üç olarak kullanacağız bunu. Zayıf asit de olsa, zayıf baz da olsa üzerine su eklenirse kesinlikle iyonlaşma yüzdesi artıyor. Kuvvetlerin üzerine su eklenirse kuvvetli asit ya da kuvvetli bazlar zaten suda yüzde yüz çözündüğü için iyonlaşma yüzdeleri kesinlikle değişmiyor. Aynı kalacak. Şimdi gelelim soru çözümlerine arkadaşlar. Konu tamamlandıktan sonra beş tane soru var beraber çözeceğimiz. İlk soruda pH değeri beş olan, şimdi pH değeri beş olan bu asit olduğu belli zaten, formülden de belli. Bu çözelti için e, hangisi kesinlikle doğrudur diyor. H X asit olduğu için hidrojen artı X olarak parçalanacak. Şimdi pH'i beş verdiğine göre hidrojen molaritesinin on üzeri eksi beş, X'in molaritesinin on üzeri eksi beş olduğu kesin. Ama şu girenlerin molaritesi kaç, ona bir şey diyemiyoruz. Eğer bu asit kuvvetli bir asitse kuvvetler yüzde yüz dönüştüğü için on üzeri eksi beş, buraya da on üzeri eksi beş yazardım. Ama zayıfsa bu sayılar birbirini tutmayacağı için buraya kaç yazacağımızı bilemezdik. O yüzden arkadaşlar burada asitin kuvvetli mi zayıf mı olduğuna bir şey diyemiyoruz. Derişimin on üzeri eksi beş olup olmadığı hakkında kesin bir şey diyemiyoruz. Ama üç kesin doğru. E, pH'i beş dediğine göre pOH'ı dokuz olacak. Yani beşten büyük olduğu kesin. Yalnız üç olarak kullanıyoruz cevabı. İlk soru bu şekilde. Şimdi ikinci örnek aslında birinci sorunun da bir e, sağlaması gibi olacak. Yine hemen şunu yapıyoruz. H X hidrojen artı X diye parçalanıyordu klasik. Buraya sıfır nokta bir molar vermiş soruda. E, hidrojen değerine de on üzeri eksi dört demiş soruda. Buraya on üzeri eksi dört yazarsak buna da on üzeri eksi dört yazıyoruz. Katsayılar aynı olduğu için soruda vermiş bunu. Şimdi buna göre bir asit zayıf olup olmadığını söylerken. Bakın e, molaritesi sıfır bir ama hidrojen değeri on üzeri eksi dört. Yani birbirini tutmuyor. yüzde yüz parçalanmaması anlamına geldiği için bunun zayıf asit olduğunu kesin söyleyebiliriz. Üstteki soruda e, sadece hidrojen değerini vermiş, girenlerini vermediği için sayı birbirini tutar mı tutmaz mı bilemediğimiz için kuvvetli ya da zayıf diyemiyorduk. Ama burada zayıf olduğu kesinlikle doğru. Molarite ile buradaki hidrojen değeri birbirini tutmadığı için. Hidrojen değeri on üzeri eksi dört olduğu için pH'i dört kesin doğru. K değeri de şöyle hesaplanıyordu. K eşittir ürünler bölü girenler. Ürünler on üzeri eksi dört çarpı on üzeri eksi dört bölü girenler sıfır nokta bir. on üzeri eksi sekiz bölü sıfır nokta bir on üzeri eksi yedi kalıyor. bir, iki, üç olarak çıkıyor cevap o zaman. Şimdi bir sonraki soruda arkadaşlar şöyle demiş.
E, tek değerli bir zayıf baz. Bakın öncelikle tek değerli bir baz demek, diyelim ki X O H olsun, yani içinde tek değerli baz demek bir tane O H'ı var anlamına geliyor. X artı O H olarak parçalanacak bu. Şimdi tek değerli bir bazın e, molaritesini sıfır virgül bir vermiş burayı. pH değerine de on bir demiş. Şimdi tuzak kısım. pH on bir, madde baz, ortamda O H var. O yüzden pOH değerini e, pH'ı on bir olduğuna göre pOH'ı üç yapacak. O H altına on üzeri eksi üç yazacağız. Katsayılar aynı olduğu için x'in değeri de on üzeri eksi üç olacak. Bu sadece soruda verilen değerler arkadaşlar. Şimdi bazın e, bazlık sabiti K B eşittir. Ürünler bölü girenlerden on üzeri eksi üç çarpı on üzeri eksi üç bölü girenler sıfır birde. on üzeri eksi altı bölü sıfır birden on üzeri eksi beş kalıyor. Dolayısıyla birinci cümle doğru oluyor. İyonlaşma yüzdesini şöyle buluyorduk. Onu şuraya çözeyim. Şimdi sıfır birde on üzeri eksi üç parçalanmış. sıfır birde on üzeri eksi üç kadar parçalanıyorsa yüzde kaç parçalanır diye denklem kuracağım. on ile çarpalım, on ile çarpalım. Burayı da tekrar yüzde çarpınca bir kalıyor. Yani yüzde bir iyonlaşıyor. Katyonun derişimi on üzeri eksi dört. Zaten soruda on üzeri eksi dört diye bir sayı yok. Katyonun değeri de on üzeri eksi üçtü. üç yanlış olacak. bir iki olarak çıkıyor cevap. Şimdi dördüncü soruda arkadaşlar. Öncelikle H asidi, hemen her soruda yaptığımız gibi ezber kısım. Bunu H artı A olarak parçalıyoruz. Burayı sıfır nokta beş molar olarak vermiş soruda. yüzde bir iyonlaşıyor demek şu anlama geliyordu. Yani sıfır nokta beşin yüzde birini alınıyor, yüzde birini parçalanıyor anlamına geliyor. O da arkadaşlar sıfır nokta sıfır sıfır beş, yani beş çarpı on üzeri eksi üç yapacak. Burası beş çarpı on üzeri eksi üç ise katsayılar aynı olduğu için A'ya da beş çarpı on üzeri eksi üç yazacağım. Zaten bizden K değerini istediği için K eşittir ürünler bölü girenler. beş çarpı on üzeri eksi üç çarpı beş çarpı on üzeri eksi üç bölü sıfır nokta beş diyeceğiz. Ama onu da beş çarpı on üzeri eksi bir olarak alırsak işlemler kolaylaşıyor. Eksi altı beş çarpı on üzeri eksi beş kalıyor o zaman. A şıkkında vermiş. Beşinci soruyu geçiyoruz. Tampon çözeltinin sayısal sorusunu müfredattan çıkardılar. Son örneğimizde arkadaşlar hangi asit ya da baz seçilirse oluşan tuz hidrolize uğramaz. Kural şöyleydi. Nötr tuzlar hidroliz olmuyordu ama asidik ya da bazik olan tuzlar hidroliz oluyordu. O yüzden burada bizim seçeceğimiz nötr tuz olmalı. Nötr olması için de kuvvetli asit artı kuvvetli bazı, yani iki ile üçü seçersem nötr tuz oluşur. Nötr tuzlar hidroliz olamıyordu arkadaşlar.